Öncelikle size merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün birlikte Happy Wheels oynayacağız. Evet. Evet tabi diyorsunuz ki abi, abi sen nasıl Happy Wheels oynayacaksın filan diyorsunuz ama bu lafı size yutturacağım. Ama arkadaşlar dediğim için bunu üzgünüm. Bir an aklımda laf kalmadı. O yüzden bunu dedim. Arkadaşlar bunda Bunda çok karışık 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 abi sen nasıl yaptın böyle çok karışık bunlar dersiniz de şunu yapacaksınız tek. Buraya tek yapacağınız şey happy diyor. Happy Wheels. Git'e basıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık uzun sürüyor girmesi tabii ki de. Girdi herhalde. Aynen. Burada ilk baştakine tıklıyorsunuz. Arkadaşlar baştakine tıklayayım ben. Evet aynen girdi. Burada da arkadaşlar değişik bir yere giriyorsunuz. Ay, yanlış yere girdik. Burada arkadaşlar mavi bir şey çıkacak. Burada ortada da Play Happy Wheels yazması lazım ama dur ben bir şey yapmam lazım. Evet, Gameland'ı şey yaptık ama arkadaşlar bekleyin bir dakika. Ben bir çıkıp tekrar gireyim oyuna. Herhalde. Aynen. Girer misiniz? Tamam. Şuradan hemen girelim. Uzun sürüyor yani. Öf, uğraşacağız. Evet. Evet, hemen girdi. Hadi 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 arkadaşlar, birazcık uzun sürüyor. Ha, burada Play Happy Wheels yazıyor. Buna basıyorsunuz. Biraz sesi kısalım. Gördüğünüz gibi Happy Wheels'tayız arkadaşlar. Play'e tıklıyorsunuz. User Level Browser'da girdiğinizde de buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Biz hemen yüzde doksan dokuz Impossible oynarız kardeş biz. yüzde doksan dokuz Impossible'mış. Bu muydu yani? yüzde doksan dokuz Impossible bu muymuş yani? Çok zor değil arkadaşlar. Böyle de bunu yapıp bırakın ve değişik alanlara giriyorsunuz. Where for or D. Biz bunda babayla onu çekeriz. Arkadaşlar ben burada karakterleri konuşturmayı seviyorum. Yendik. Çok kolay bir şekilde bunu da yendik. Arkadaşlar tak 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 diye yeniyoruz. Babayla oğlu te oğul tekrar. Ben bunları konuşturuyorum ara sıra arkadaşlar sıkıldığımda.
Presse. Ben çok şey bilmiyorum. Tek bisikleti hareket bisikleti hareket ettirme. Aa dur, bunun için uygun karakteri bulmalıymış. Yaşlı dede. Evet, yaşlı dede tam. R S. Enter. Ben daha bu ben daha bu hareketleri bilmiyorum. O yüzden şimdilik çıkalım biz. İki kere kazandık. Ama adventure yani bir İngilizcesini unuttum. Sanki Türkçesini çok iyi. Arkadaşlar video biliyorum çok kısa oldu ama ben de sıkıldım gerçekten Happy Wheels oynamaktan. Ama yine de siz eğleniyorsanız ben de eğleniyorum. Vay. Merhaba. Space'e bastığınızda atlıyor. Ve yukarı ba yukarı diye yukarı bastığınızda da gidiyor karakterimiz hızlı bir şekilde. Karakterimiz burada durdu. Hmm, değişik, tamam. Arkaya basınca da gidiyorsunuz. Ben buradan hemen hoppa, evet atladım. Abi bu korkunç, ben oynamıyorum. Orada bir tane kafası kesik kadın oyunu var ya, işte o. Arkadaşlar bu son map'imiz. Bunu da oynayıp bitireyim. Ben de. Şarjım da on sekiz, çok az. Doluyor. Tamam. Hmm, Dead Zone'ymiş bu. Ölüm ölüm zonesi. <laughs> Ben hemen öldüm. Tamam. Şimdi yukarıya basalım. Ve gidelim hemen. Of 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 of, zorluyorlar beni, taradılar. Kardeşim ne yaptılar sana böyle? Seni tarama manyağı yapmışlar. Böyle durdu. Neden durduysa. Geçtik burayı. Noel Baba'yı of. <laughs> Şu duruşa bakar mısınız ya? Arkadaş. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.